Evet, yaklaşık 2 saat önce lokal bir şekilde yağan yağış neticesinde ilçemize 22 kilometre uzaklıkta bulunan Kazandere mahallemizde iki bölgeden, iki dereden gelen sel mahallemizde bir takım tahribatlara yol açmış olup anında müdahalemiz sonucunda şu anda vatandaşlarımızla beraberiz. Herhangi bir can kaybı yok. Sadece yollarda deformasyon olduğu, bir takım evlere su girdiği ve içme suyu hattının, şebeke hattının kırıldığı tarafımızdan tespit edilmiş durumda. Ayrıca meydan çeşmesi, sürekli kullanılan ve hayvanlar için kullanılan meydan çeşmesinin selde ariyet altında kalmış olması, vatandaşlarımızın bir anda soğukkanlılığıyla şu anda hep beraber bu konumda takip ediyoruz. İş makinalarımızla birlikte bölgeye intikal etmiş durumdayız. Herhangi bir can kaybının olmayışı son derece sevindirici. Maddi hasar Allah'ın izniyle tarafımızdan ve devletimizin gücüyle giderilecektir. Herhangi bir sorun yok. Biz bölgedeyiz. Kaygı herhangi bir şey yok. Geçmiş olsun dileklerimizi hemşerilerimize ilettik. Gerekeni yapacağız Allah'ın izniyle.